Herkese yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen promo kodu gireceğiz. Bu kodla arkadaşlar ödülümüze, yani hesabımıza ödülümüz gönderecek arkadaşlar. Bu kodu vermeden önce tüm gelen promo kodları saniyesinde ve gününde paylaşıyorum. Bugünkü kodumuz arkadaşlar normalde dün geldi ama dün paylaşımı yapmadım. Çünkü gece gelen paylaşımları Instagram'dan, gündüz olan paylaşımları YouTube'dan yapıyorum ve bu kodun süresi bugün için de geçerli olduğu için bugün YouTube'daki arkadaşlarımızı bilmeyen ve girmemiş olan arkadaşlarımızı bu kodu vereyim dedim. Onun dışında bu kod, yani bu videonun altına saat akşam civarlarında 7 ve 9 gibi civarlarında iki tane özel promo kod ekleyeceğim. O yüzden videoya tekrar girip gece kontrol edin arkadaşlar, 7 ve 9 gibi arkadaşlar. Zaten Instagram'da paylaşacağım, diyeceğim işte bir tane özel kod geldi. Yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Sonrasında sileceğim yorumu bir saat sonra. İkinci kodu saat 9 civarlarında Instagram'da yazıp diyeceğim ki işte ikinci kodumuz geldi. Özel promo kodumuz, yorumlara sabitledim. Sadece tek kişilik olacak. Ama bugünkü kodumuz 1000 kişiyle sınırlı. Şu anlık daha fazla uzatmadan ne yapıyoruz? Kanala hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve tabii ki de like atmayı unutmayın. Güzel güzel yorumlar yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan ne yapıyoruz? Videomuza geçiyoruz değil mi? Geçmeden önce like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi çok ihtiyacımız var. Daha fazla uzatmadan dediğim gibi fazlasıyla uzattık. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kodu gireceğimiz yere girişimizi yaptık. Free Fire Rewards. Arkadaşlar bu site sizlere para yatırmadan, elmas harcamadan bedava, ücretsiz bir şekilde eşyalar veren bir site arkadaşlar. Benim sizlere ekran vereceğim kodu gidip bu sayfada buraya giriyorsunuz. Bundan sonra ödülünüz hesabınıza gönderiliyor. Şimdi bu kodu vermeden önce sizler de tüm videolardan, tüm kodlardan haberdar olmak için ve elmas yatırmadan ödüller kazanabilmek için, para yatırmadan ödüller kazanabilmek için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki tüm gelen kodları hemen kaçırmadan alın arkadaşlar, süresi dolmadan. Şimdi daha fazla uzatmadan kodu sizlerle birlikte giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi M harfi, M harfi yani 5 T C 7 C P R 2 tane J harfi yan yana, sonra 76 yazıyorsunuz. M5 T C 7 C P R J J 76 confirm. Gördüğünüz gibi ödülümüz hesabımıza gönderildi arkadaşlar. Hemen hesabımıza girip ödülümüzü alalım. Gördüğünüz gibi mektup kutumuzda kırmızı ışık var. Hesabımıza gönderilmiş ödülümüz. Mektuba tıkladım. Gördüğünüz gibi hesabımıza ödülümüz gelmiş. Hemen bunu da SS alıyorum. Sonrasında al diye tıklıyorum. Bakın arkadaşlar hemen alın. 3 günlük çıktı. 3 günlüktür. 3 günlüktür. Kimine sınırsız çıkıyor. Sınırsız çıkan olursa sizlerden ricam bana Instagram'dan SS atın. Paylaşım yapacağım bu arada. Daha fazla uzatmadan bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.